Rüyada görülen şeylerin manaları. Rüyada ay görmek. Rüyada ayın görülmesi genellikle büyük devlet ve devlet başındaki büyüklerle yorumlanır. Bu manada Hz. Ebu Bekir'in radıyallahu anh'ın kızı Ayşe'nin gördüğü bir rüyayı yorumlaması ve aynen yorumlandığı gibi de çıkması dikkate şayandır. Said bin Müseyyep'ten rivayetle Hz. Ayşe, rüyamda odama 3 ayın düştüğünü gördüm. Bunu Ebu Bekir'e sorunca Ebu Bekir, ey Ayşe, eğer rüyan doğruysa yeryüzünün en hayırlı 3 kişisi senin odanda defnedilecek dedi. Resulullah vefat edip Ayşe'nin odasına defnedilince, ey Ayşe, bu evine düştüğünü gördüğün ayların en hayırlısıdır ve ilkidir dedi. Malumunuz sonrasında Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ömer efendilerimiz de oraya defnedilmişlerdir. Dolunay halinde ayın gözükmesi levvame makamında bir alim, fazıl, mürşide varacağına işarettir. Mülhime sonunda mutmainne başlarında görülmesi ise o salikin Nur-u Muhammedi aleyhisselama ve Mardiye devletine vasıl olacağına işarettir. Ayın dolunay halinde birden kararması, önüne bulutların geçmesi o memleketin devlet başkanının veya o beldenin alim bir şahsiyetinin vefatına işarettir. Aynı şekilde ortalarda olan bir salikin bunu görmesi ise sünnet-i Resulullah'tan yüz çevireceğine, şaşkınlık ve bir müddet dalalet yaşayacağına işarettir. Gökyüzünde birden fazla ayı bir arada görmek, gördüğü ayın sayısınca büyük devletin ittifakına işarettir. Aynı şekilde bu ayların birleşip yeryüzünde bir yere inmesi ise o birleşen devletlerin ortaklaşa bir savaş açacağına işarettir. La ya'lemul gaybe illallah.